Evet dostlar, retorik okulunun en güçlü konularından bir tanesi Progymnasmasta. Yani etkili bir konuşmacı olmak, güçlü bir konuşmacı olmak, bir retor olmak için Progymnasmasta'da çok iyi olman lazım. Ne demek bu? 12 tane tekniği çok iyi bilmen gerekiyor. 12 tane konu var. Bu 12 konuda refleks seviyesine çok iyi olman lazım. İşte bu videoda sizlerle Retorik Okulu serisinden küçük bir kesit paylaşacağız. 12'nin hepsini paylaşmayacağım ama büyük bir kısmında vurgu yaparak ilerleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım Progymnasmasta'ya. Arkama antik tiyatroyu da aldım. Biraz böyle bir özgüven geldi. Retorik Okulu bildiğiniz gibi eğitimimiz çok yakında hazır olmuş olacak. Artık çok bekledik ama artık kavuşuyoruz. O içerisinde retorik eğitiminin, retorik okulunun eğitiminin içerisinde çok eski dönemlerde de kullanılan bir teknik vardı. Dediğim gibi girişte söyledim ya, Progymnasmasta 12 tane alt başlığı çok iyi bilmen gerekiyor. Şimdi genelde retorik eğitimlerinde ilk sorulan sorulardan bir tanesidir. Bu tip beceriler doğuştan kazanılan, doğuştan gelen becerilerdir. Bu sonradan kazanılacak beceriler değildir gibi yorumlar yapılıyor. Aslında bu çok yanlış. Dünyanın en iyi konuşmacıları, en etkili konuşmacıları, yani retorlar, etkili retorlar, sonradan bu işi öğrenen insanlar. Çok büyük bir kısmı dezavantajlı, kekeme olan var, işi çok iyi hani konuşamayanlar falan var. Ama bazı kuralları öğrenince, bunları artık hayatlarındaki bir yaşam tarzına dönüştürünce iyi konuşmacılara dönüyorlar. Nedir bunlar dersek biz de retorik okulu eğitiminin içerisinde bunlara özellikle çok değiniyoruz. Üzerine çok fazla pratik yapıyoruz bunlarla ilgili. Birinci madde fabl anlatma konusunda çok iyi olman lazım. Fabl ne aslında? En güzel örneği La Fontaine'den masallar var ya, yani hayvanları konuşturarak ilerlemek. Fabl anlatma konusunu çok iyi bilmen gerekiyor ki Progymnasmasta'da çok iyi olabilirsin. Bu da seni retorikte iyi noktaya getiriyor. Bu nasıl fabl anlatmada iyi olabilirim Oğuz? Bu tip romanları sık okuyarak, özellikle bu tip kitapları, yani böyle içerisi tamamen fabl üzerinden giden kitapları çok iyi bilmemiz gerekiyor. Onlardan iyi beslenmiş olmamız gerekiyor. Bir numara bu. Buraya maddeler olarak da yazdım birkaç tanesini. İkincisi, ünlü birinin sözlerine, ünlü insanların sözlerine atıf yapmayı iyi bilmen gerekiyor. Yani onun bir kuralı var tabii ki. Şimdi bu video kısa, burada anlatamam ama normalde uzun bir şekilde anlattığımız bir şey bu. İnsanların özlü, yani o büyük profillerin özlü sözlerini alıp onları kendi tarzınıza yorumlayabilme becerisine sahip olmanız gerekiyor. Yani şu şunu dedi, bitti gibi yaklaşırsanız bu çok fazla bir şey ifade etmiyor. Özlü sözleri alacaksınız, kendi tarzınızda yeniden yorumlayarak karşı tarafa bunu güzel bir yemek olarak sunacaksınız aslında. Progymnasmasta'da iyi olabilmek için ikinci başlık bu. Bir sonraki başlığımız refutatio. Aslında refutatio'yu da şöyle yorumlayabiliriz.
Bir konu hakkında argümanlarınızı sunabilme becerisi. Şimdi argüman sunmak bizim topraklarda çok bilinen bir konu değil. Bu böyle. Herkes böyle yapıyorsa ben de yapayım falan gibi biz böyle direkt girmeyi tercih ediyoruz. Güçlü argümanlar sunduğunuzda karşı tarafın size itiraz etme ihtimali de ortadan kalkar. İşte refütasyon bize güçlü argümanlar sunmayı sağlar. Nasıl güçlü argüman sunmalısın? Bir argüman bir konu attığında, bir söz söylediğinde insanların itiraz etmesini engellemek istiyorsan argümanları iyi sunmayı bilmen gerekiyor. Argümanları iyi sunarsan ne olur? O zaman işte o en baştaki başlığa dönüyoruz. Yani etkili bir konuşmacıya dönüyorsun. Çünkü iyi ve etkili konuşmacı aynı zamanda itirazları bertaraf eden kişidir de. Yani sadece güzel sözler söyledim ama çok benim sözlerimi çürütecek itirazlar gelirse bu sefer benim sözlerimin bir anlamı kalmaz. Dolayısıyla refütasyoyu çok iyi bilmeniz gerekiyor. Argümanları iyi sunmanız gerekiyor. Bir diğer başlık, bir şeyi biz bunu eğitimin içerisinde uygulamalı yapıyoruz. Bir kişiyle ilgili önce bir övgü dolu bir konuşma hazırlıyorsun. Yani o kişiyi çok iyi övüyorsun, böyle süper anlatıyorsun. Çok on numara biriymiş gibi anlatıyorsun. Sonra tam tersini yapıyorsun. Bu kişiyi tamamen yeriyorsun. Yani yerden yere vuruyorsun. Aynı şeyi iki tarzda yaptığın andan itibaren neye dönüşüyor biliyor musun? Aslında sen biraz geriye çekilmiş oluyorsun. O kişinin artı ve eksi yönlerini ortaya döktüğün için farklı pencerelerden bakmayı öğreniyorsun. İlk başta çok zor. Böyle anlatırken çok basit. Ne var ki Oğuz? Şimdi seni yereyim ben bayağı bir, sonra da öveyim. Ama bunu artık kurallarına uygun bir şekilde yapmaya başladığında neye dönüyor biliyor musun? Tamamen geriye çekildiğin için iki açıdan bakabilme becerisine sahip oluyorsun. Bu da senin konuşmanı daha kontrol benim altımda, benim dediğim üzerinden gidiyor. Ben istediğim haliyle yönlendirebilirim. Yani daha uzatmadan söyleyeyim, kelimelerine, cümlelerine dans ettirebilme becerisine sahip oluyorsun. Dolayısıyla hem artı yönü hem eksi yönüyle konuşabilme becerisi. Bazı kuralları var. Yine onu farklı videolarda da paylaşırım sizinle. Geldim bir tane daha başla. Bir yasa teklifinde bulunmak. Yani nasıl bir yasa? Tamamen alakasız. Burada birazcık beyin fırtınası yaparak gidiyorsun. Tamamen alakasız bir yasa teklifinde bulunma ve bunu gerçekten savunabilme. Bu bazen ben mesela canlı eğitimlerde de bunu çok yaparım. Şöyle bir şey söylüyorum mesela, ülkede yabancıların olmasına karşı olanları görebilir miyim diyorum, ellerini kaldırıyorlar. Destekleyenleri görebilir miyim diyorum, ellerini kaldırıyorlar. Destekleyenlere diyorum ki karşı olabileceğiniz bir konuşma hazırlayın. Karşı olanlara diyorum ki destekleyeceğiniz bir konuşma hazırlayın ve bunu sanki bir yasa teklifiymiş gibi sunun. Çünkü retoriğin ana çıkış noktalarından bir tanesi de ne? Siyaset. Roma'da her şey siyasete bağlıymış, siyasette kelimelere bağlıymış. O arkamda bilmiyorum görünüyor mu? Antik bir tiyatro var ya, işte o amfiteyatro var ya, o amfiteyatroda insanlar çıkıyorlar, Bir teklifte, bir yasa teklifinde bulunacakları zaman, savundukları bir görüşü yasalaştırmak istedikleri zaman bununla insanları ikna etmeye çalışıyorlar. Ama bunların hepsi bir konu da, yani bir kural dahilinde ilerliyor. Yani doğaçlama, ben çıkayım şöyle bir şey söyleyeyim bakalım tutacak mı gibi değil. O zaman retorik olmuyor. Retorik doğaçlamaktan ziyade bir sistem, bir plan dahilinde karşındakini ikna etme, etkili konuşmayı kapsayan önemli bir konu. Evet, bugün sizlerle aslında doğulur mu olunur mu cevabı da yine verelim. Retorik şair doğulur, konuşmacı olunur diyor Cicero. Aslında bizim sorumuzun cevabı da burada saklı. RETOR olarak doğmuyorsun sevgili dostum. RETOR olabiliyorsun. Kurallar dahilinde bilinçli bir şekilde hareket ederek aslında çok iyi bir konuşmacıya, çok ikna edici bir konuşmacıya dönebilirsin. Evet, yakın zamanda retorik okulunun, retorik eğitiminin paylaşımını da yapacağım. Artık startı veriyoruz diyeceğim. O videoyu da yakında çekmeyi planlıyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Var mı böyle ya ben de şu kuralları uyguluyorum, bayağı etkisini görüyorum. Yani bu kurallar beni bayağı bir insanların gözünde yukarıya çıkarıyor, güçlü gösteriyor. Benim kendimi özgüvenli hissetmemi sağlıyor dediğiniz konuşma kurallarınız var mı? Varsa bunları da aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Retorik Okulu serisinden bir video paylaştık. Bir başka videoda yeniden görüşmek dileğiyle. Sevgiler, şöyle çekileyim de azıcık da o eski dünyadan bir manzara izleyelim. İnsanların deliler gibi konuştuğu, retorların çıkıp insanlara hitap ettiği bir meydan, Agora Meydanı'ndan küçük bir kesiti de görmüş olun.